Saltanatın sona erdirildiği gündür. Bugün 1 Kasım 2023 Harf devriminin yıl dönümüdür. Kutlu olsun. Ülkemiz için demokrasi, parti içi demokrasi, aynı zamanda parti içi demokrasi zorunluluktur. Özgürlük, insan hakları ve adaleti içeren şiarımız sosyal demokrasidir. Parti önderimiz ve vazgeçilmezimiz, kurucu liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Parti hukukumuz, kuruluş değerlerimiz ve cumhuriyetimizdir. Parti hukukumuz tüzüğümüzdür. Sevgili yoldaşlarımız, Çalıştayımıza tekrar hoş geldiniz ve şeref verdiniz. İzin verirseniz Çalıştay masamızı oluşturmak istiyorum. İsmini anons ettiğim sayın davetlimiz lütfen masamıza katılımını rica ederim. Ankara eski milletvekili, Genel Başkan Yardımcılarımızdan eğitimci, sendikacı Sayın Yıldırım Kaya. Buyurunuz efendim. Hoş geldiniz. Hukukçu Sayın Kemal Akbulut. Buyurunuz efendim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ve aynı zamanda milletvekili adayımız. Hoş geldiniz. Yeni bir milletvekili adayımız ve akademisyenimiz var. Sayın Elmas Kübra Karaca. Buyurunuz hanımefendi, hoş geldiniz. CHP İktidar Hareketi İletişim ve Değerlendirme üyelerimiz var yine aramızda. Sanırım yerlerini aldılar. Sayın Şengül Yılmaz. Sayın Nevruz Erken buradalar. Sevim Korucuoğlu, Sayın Sevim Korucuoğlu burada. Hoş geldiniz. Sayın Süleyman Özdilek arkadaşımız burada dostumuz. Hoş geldiniz. Sayın partililerimiz, sayın konuklarımız, izin verirseniz Çalıştay masamızın oluşumundan sonra ilk sözü genel değerlendirme yapmak üzere Çalıştay masamızın başkanı Sayın Yıldırım Kaya'ya söz veriyorum. Buyurunuz Sayın Vekilim.
Efendim affedersiniz. Sanırım tabii sayı az olunca Ömer Bey beni unuttu herhalde.
Ah, çok özür dilerim. Ben sizi özel davet edecektim. Yani ben sizi özel davet edeceğim. Platformumuzun, CHP İktidar Hareketimizin başkanı Sayın Rufai Karahan, buyurun lütfen. Ama siz niye acele ettiniz?
Şimdi konuşmaya başlayınca dönmek doğru olmaz.
Saniye tam. Ben de dedim sahneden. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün saltanata son verilen 1 Kasım'dayız. Önemli bir gündeyiz. Eğer saltanata boyun eğseydik 100 yıl önce Vahdettin Köşkü'nde oturanlar oturmaya devam edeceklerdi. Ama saltanata hevesli olanlar o köşke de çok heveslilermiş. Cumhuriyet'in 100. yılında kaygıdan mı, korkudan mı, yoksa Vahdettin'i tekrar etmekten mi orada bulundular. Ama biz saltanata karşı mücadele bayrağını açan Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisinden geliyoruz. 7-8 Temmuz'da ve 28 Temmuz 1919'da Mazhar Müfit Kansu'ya o küçük not defterine Mustafa Kemal'in, o zaman Atatürk soyadı yok, Mustafa Kemal'in Mazhar Müfit Kansu'yu çağırarak gel şu not defterini çıkar, şu notları yaz dediği satırları bir kez daha hatırlatmak isterim. Şöyle diyor, diyor ki yönetim şekli cumhuriyet olacak. Padişahlığa son verilecek ve padişahın etrafındakilerden bunun hesabı sorulacak. Üçüncü söylediği fes kalkacak, şapka giyilecek diyor. Mazhar Müfit Kansu'nun elinden not defteri düşüyor. Ne oldu diyor, hayrola? Kusura bakma paşam da diyor, çok hayalperestsin diyor. O da diyor ki sen yazmaya devam et. Kimin hayalperest olduğunu zaman gösterecek. Dördüncü söylediği söz şudur. Latin harfleriyle eğitime geçilecek. Tabii bunu diyor hiç kimse bilmeyecek. İkimizin arasında kalacak. Dördüncü maddeyi yazdıktan sonra diyor ki paşam bu kadar yeter. Cumhuriyeti ilan edelim. Tamam, gerisi gelir, bu kadar yeter. Tabii aradan yıllar geçiyor.
Şapka devrimi olur. Kastamonu'ya gider Mustafa Kemal Atatürk. Kastamonu'dan gelirken Ulus'taki ilk meclisin önünden geçerken arabayı durdurur. Mazhar Müfit Kansu meclisin kapısındadır. Mazhar Bey gel hele der, çağırır. Bir bak bakalım not defterine, şimdi kaçıncı maddedeyiz der. O hayalperestsiniz dediği süreci hiç unutmaz. Biz hayalperestlerin çizgisinde yoluna devam edenleriz. Dolayısıyla hiçbir zaman hayallerimizin bırakmadık. Hayallerimizin peşinde koştuk. Bu mücadeleyi de hayallerimizin peşinde koşarak yürüttüğümüz bir mücadele. Hiç kimse bunu anlatmasın. Sayın Başkan dedi ki salonda kalabalığımız az. Bir kez daha da şunu hatırlatmak isterim. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları Samsun'a çıkarken 16 kişilerdi. Ona o zaman şey dediler. Sayın Paşam, paran yok, parayı nereden bulacaksın? Bulunur dedi. Silah yok, alınır. Ordu yok, kurulur dedi. Para bulundu, silah alındı, ordu kuruldu. 7 düvel emperyalist güçler de denize döküldü ve bağımsızlık mücadelesi başarıyla sonuçlandı. Ve geldiğimiz nokta o dönem 7 düvele karşı bir mücadele sonucu Cumhuriyet kuruldu. Cumhuriyet devrimleri gerçekleştirildi, eğitim devrimleri gerçekleştirildi. Biraz önce ön sırada oturan arkadaşlarımıza da dağıttım. Cumhuriyet'in 100. yılında bir eğitimci olduğum için 100 yılda Atatürk ve eğitim diye kronolojik bir sıralama ders çalıştım. Öğrencilerimize ders anlatırken plan program yapılır. Ben de öyle yaptım. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Cumhuriyet'in 100. yılında 100 kadın kız çocuğuna burs verme kampanyası başlattığı için onlara bir konuşmaya gitmiştim. O konuşmada bugüne kadar tekrar edilenleri değil, Mustafa Kemal Atatürk'ün 10 yılda eğitime dair hangi tarihte nerede ne yapmış olduğunu kronolojik bir sıralamayla bunu yaptım. Arkasında AKP'nin yaptıkları var. İkinci baskısı geliyor. Orada da bizim yaptıklarımız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak benim eğitimden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığım döneminde de ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Milli Eğitim Kültür Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanlığı yaptığım dönemdeki yaptıklarımızı da yazdım. Ama bu yaptıklarımızla yetinemeyeceğimizi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunu kuvveden fiile çıkarması gerektiğinin de altını çizdik. Bunun için de şöyle bir şey yapmak gerektiğini düşündüm. Bir siyasi parti neyle hareket eder? Kılavuzu nedir? Tüzüğüdür, programıdır. Eğer bir siyasi partinin demokratik işleyişi olan bir tüzüğü yoksa, Çağa uygun bir programı yoksa o partinin ne bir örgütü olabilir, ne bir çalışma tarzı, ne bir mücadele anlayışı, ne de Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmaya dair iddiaları olabilir. Bunun için de hep insanlar tartışır. Sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim, dönüşüm, yenilenme yeni tartışılıyormuş gibi sıcak ortamda tartışma hepimiz kulaklarımızı dikeriz. Ben 2016-2023 yılları arasında parti meclisinde, MYK'da ve parlamentoda partinin organları içerisinde sözlü değil, yazılı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğüne ilişkin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlenme modeline ilişkin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışma tarzı ve mücadele anlayışına ilişkin yazılar yazmıştım. Yazılı olarak hem parti meclisine, hem MYK'ya, hem genel başkana hep yazılı olarak vermişim. Onları da bir kenarda tutmuşum. 28 Mayıs'tan sonra bir sabah, daha 28 Mayıs sonuçları resmi olarak açıklanmadan sabah saat 9 sıralarında bir tartışma başladı. İç bir tartışma yapmadan Türkiye kamuoyu önüne bir tartışma başladı. O zaman dedim ki ya ben bu süreçleri dair, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişimine, dönüşümüne, yenilenmesine dair yazıp çizmiştim. Bunlar nedir diye bir bakayım dedim. Baktım, hafıza kaybı var. Bende de var. Bir bütün olarak partide de. O zaman bir kitap hazırladım. 60 sayfalık. Çok hemen su gibi okunabilecek bir kitap. Şimdi birinci baskısı bitti, ikinci baskısına girdi. Hafızada 2016'dan 2023'e kadar bu partinin biraz önce saydığım organlarına ilişkin eleştiri ve önerileri var. 28 Mayıs'tan sonra da 3 yazı yazdım. Kurallar ve kurullar, şimdi değilse ne zaman? Değişim, dönüşüm ve yenilenme şimdi değilse ne zaman? Bir de en son yazımda kaybeden sadece CHP mi? Bu üç yazıyı da ekleyerek 2016-2023 sürecini bu kitapta topladım. Bu kitabın kendisine bir baktığımda ilk parti meclisinde yeni parti meclis üyesi olmuşum. Türkiye'de anayasa tartışmaları var. Anayasa tartışmalarına Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütünlüklü olarak Türkiye'yi ayağa kaldıracak bir karşı koyuşu önermişim. Ocak ayında önermişim. Önerdiğim tarih gerçekten ben de şaştım. Önerdiklerimin içinde özellikle saat saat, gün gün, hangi il, hangi ilçe nasıl hareket edecek bunların hepsini yazmışım. 8 Ocak 2017.
Şimdi direnme gücümüzü kullanmalıyız diyor. Direnme gücünü kullanmalıyızı Artvin'den başlayan il başkanı Karadeniz'i hattını çizerek Samsun güzergahından Kırıkkale yol güzergahından gelip Kızılay'da buluşma saati var. İşte Edirne'den başlayan bir yürüyüş kolu var. İzmir'den başlayan bir yürüyüş kolu var. Diyarbakır'dan, Hakkari'den başlayan 81 il başkanı kendi illerinde bir açıklamayla çıkıyorlar. Yol güzergahındaki ilçelerde kitlesel karşılama ve büyüyerek devam eden Ankara Kızılay'a gelen bir süreç önermişim. Yani adalet yürüyüşünden 6 ay önce. Bunu önerdiğimizde tartışma anayasa tartışmasıydı. Cumhuriyet Halk Partisi anayasa tartışmasına elbette ki ideolojik olarak hazırlanacak, yazılı metinler olarak hazırlanacak. Ama anayasa tartışmasını gerçekleştirmek isteyenlerin karşısında sadece parlamentoda yürüteceğimiz bir mücadeleyle başarılı olamayacağımızın altını çizmiştim. Bizim bu teklifimiz kabul olmadı parti meclisinde. Parti meclisinde istisnasız genel başkan başta olmak üzere tüm parti meclisi üyeleri orada. Hiçbiri buna destek olmadılar. Belli ki benim de Türkçem iyi olmadığı için iyi anlatamamışım ki ikna edememişim. Ama daha sonra süreç 6 ay sonra beni haklı çıkardı. Buradan adalet yürüyüşü Ankara'dan İstanbul'a yürüdük ve milyonları bu yürüyüşte buluşturduk. Ama yürüyüşe başlamak yetmiyor. Daha sonraki yazılarıma ve önerilerime baktım. Bunların örgüt modelini değiştirmeden, örgütü diri unsurlar haline getirmeden olamayacağının altını çizmişiz. Örgütü nasıl diri hale getirirsiniz? Aşağıdan yukarı bir örgütlenme modeliniz olur. Bizim örgütlenme modelimiz şu. Yukarıdan aşağı dikey bir örgütlenme modelimiz var. Kolları, bacakları yok. Şimdi düşünün, kalbiniz var, atar damarınız var, toplar damarınız var. Kalp kanı alıyor, topluyor, dağıtıyor. Neyle dağıtacak? Kılcal damarlarla parmak ucuna kan gelmezse bu parmağı kesersiniz, kangren olur. Buraya kanın gelebilmesi için kılcal damarların olması gerekiyor. Nedir kılcal damarlar bir siyasi yapıda? Sendikalardır, demokratik kitle örgütleridir, mahalle temsilcilikleridir, muhtarlardır, okul temsilcilikleridir. Bunlar var mı bizim örgütümüzde? Bunlar yok. Ankara il başkanı kim derseniz bilirsiniz. İl sekreteri kim diye sorsam burada en politik insanlar var. Güncel tartışmanın içinde olan insanlar var. Bunlar bile bilmeyebilir.
Demek ki sadece bizim yönetim kurulu üyelerimiz var. Yani bir örgütümüz yok. Örgüt başka bir şey, yönetim kurulu üyeleri başka bir şey. Şimdi örgütü örgüt olarak var edebilmeniz için TÜZÜK'teki mahalle temsilciliğini hayata geçirmeniz lazım. Mahalle temsilciliği mahallede delege seçimleri yapıldığında harekete geçmez. Mahalle temsilciliği düdüğü çaldığınızda aynı anda aynı saatte Kızılay Meydanı ise Kızılay Meydanı, Taksim Meydanı ise Taksim Meydanı, sizin o zincirde kaç ilişkiniz varsa bunun %90'ının meydana dökülmesidir. Örgüt budur. Ama biz bu örgütü yaratamadığımız için ne belediye başkanını denetleyebiliyoruz, ne milletvekilini denetleyebiliyoruz, ne il başkanını, ne ilçe başkanını, ne de belediye meclis üyelerini denetleyebiliyoruz. Bunların hiçbirini denetleyemiyoruz. Çünkü tüzükte var olanların bir kısmı, tüzüğümüzde demokratik unsurlar da var, mahalle temsilciliği falan var. Mahalle temsilciliğinin işleyişi yok. Tüzüğümüzde öyle bir kural var ki siz merkez yoklamasıyla aynı yerde iki kez aday olamazsınız. İki kez aday ol. Peki en son yapılan seçimde merkez yoklamasıyla yıllardır defalarca seçilenler aynı yerden yeniden seçilmediler mi? Seçildiler. Peki tüzük var. Bu tüzüğü kim uygulatacak? Örgüt. Örgüt yoksa, yeni bir örgütlenme modeliniz yoksa, yeni bir çalışma tarzınız ve mücadele anlayışınız yoksa tüzüğe ne yazarsanız yazın bunun hiçbir önemi yoktur. Dolayısıyla ben demokratik bir tüzüğü çok önemsiyorum ama önce önemsediğim bir örgüt modeli, çalışma tarzı ve mücadele anlayışı. Hepiniz bilirsiniz, sarmaşığı heveslenirsiniz. Evde ya kendiniz ya eşiniz bahçeye bir sarmaşık dikmek istersiniz. Bir müddet sonra bir bakarsınız ki sarmaşık her tarafı kaplamış. Bu sefer daha çok bu çiçek böcek işine kadın arkadaşlarımız çok ilgilendiği için şikayet etmeye başlar. Önce dikelim der, daha sonra şikayet eder. Sökersiniz ama bir yıl sonra o sarmaşık yeniden fışkırır. Biz öyle bir örgüt modeli yapmalıyız ki halk sarmaşığı diyorum ben bunun adına. O sarmaşığı ektiğimizde hiç kimse sökse de değiştiremeyecek bir modeli hayata geçirmemiz lazım. Bunu da tüzükte tam anlamıyla işleyişini gerçekleştirmemiz lazım. Arkadaşlarımızın hazırladığı tüzük çalışmasının taslağına baktım. Orada hakikaten çok titiz bir çalışma olmuş. Şimdi eğer siz milletvekili Sürecini Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gerisine düşüyorsanız demokratik bir tüzüğünüz, demokratik bir parti işleyişiniz yok demektir. Onlarda 3 dönem kuralı var. Bakın meclis başkanlığı yapmış, başbakanlık yapmış kişi 3 dönem kuralına takıldığında milletvekili adayı olamıyor. Ya biz Allah aşkına Adalet ve Kalkınma Partisi kadar da mı yokuz? Bu cumhuriyeti kuran, cumhuriyet demek demokrasi demek. Demokrasi demek özgürlük demek. Bunu gerçekleştiren, bize emanet edilen bu emaneti nasıl oluyor da 100 yıl sonra bu emanete sahip çıkamıyoruz? Ben burada 2 dönem milletvekilliği, bir dönem yeterli olmayabilir. Benim için yeterli oldu. Bir dönem milletvekili bu parlamentoda valla bir dönem milletvekilliği bile çok. Çünkü milletvekilinin hiçbir inisiyatifi yok. Ha biz kendimiz inisiyatifimizi öne çıkarttık, yaptık bir şeyler ama 2 dönem kuralı mutlaka olmalı. Belediye başkanlıklarında 2 dönem kuralı olmalı. Ama bu kural 25-26 tüzük kurultayından sonra işleyecek bir kural olmamalı. En kritik mesele budur. Kuralı koyarız, geriye dönükleri sıfırlarsanız olmaz. Şimdi 4 dönem, 5 dönem, 6 dönem, 7 dönem milletvekili olacaksınız. Tüzük yeni yazıldı, sıfırdan başlayalım. Yok ya, sıfırdan başlayalım. Bu partide başka kimse yok mu? Yapılması gereken iş, tüzüğe öyle bir madde eklenmeli ki arkadaşlarımız koymuşlar ama yasalar geriye dönük işlemeyebilir. Ama bizim bir etik kuralımız olmalı. Tüzükte de bir etik kural bölümü de koymalıyız. Geriye dönük de geçerli olmalı. 2 dönem belediye başkanlığı yaptı mı? 3. dönem belediye başkan adayı olamamalı. Liyakat değil, kuralı koyacağız. Genel başkanlık için de benim önerdiğim 2 seçim. Genel seçim geçirdikten sonra başarılı olsa da olmasa da değişim yapılmalıdır. Şöyle bir şey yok. Başarılı oldu değiştirmeyelim sürekli de, hayır. Biz değişimi başarı ve başarısızlık üzerine kurgulamıyoruz. Biz değişimin kendisini, bir partinin dinamizmini, gençlerin ve kadınların önünün açılmasını koyuyoruz. Şöyle bir şey olmaz. Kadınlara aday olmayın diyeceksiniz. Daha sonra liste gelecek. Kadın kotasına uymadı bu liste diyeceksiniz. Efendim aday yok. Aday yoksa o liste seçime giremez kardeşim. Kadın aday yoksa o liste seçime giremez. Genç aday yoksa o liste seçime giremez. Bu tüzükte var.
Gençlik kotası %20, kadın kotası %33 ama diyor ki aday yok, aday olmadığı için biz de bu kotaya uymadık. Şimdi önümüzdeki süreçte muhtemelen kadın kotası %50 olacak. Cinsiyet kotası, kadın kotası da değil. Çünkü ben biliyorum ki bir dönem sonra erkekler azınlıkta kalacak, onların kotaya ihtiyacı olacak. Dolayısıyla kotayı tarif ederken cinsiyet kotası diye tarif etmemiz lazım. TÜZÜK'te il başkanlıkları ve ilçe başkanlıkları içinde hazırlanan örgüt modeli hayata geçmemişse, mahalle temsilcilikleri, mahalle meclisleri oluşturulmamışsa onlara da belli bir dönem uyarı verilip daha sonra hayata geçirmeyenler kendiliğinden düşmüş sayılması lazım. Hani 3 toplantı üst üste katılmayan yönetim kurulu üyesi düşer diyor ya, keyfiyete bağlı. Kimin keyfiyetine? İl başkanı ya da ilçe başkanının keyfiyetine.
Aile şirketlerine döndüler.
Şimdi ayrıca bir de şu, belediye başkanları seçildikten sonra parti rozetini çıkarıp partisiz, parti rozetiyle hizmet yapıyorlar. Doğru mu? Doğru. O zaman parti işlerine de ellerini çekecekler. Ellerini partinin içinden çekecekler. Hem siyaset yapmayacaksın, diyeceksin ki beni seçen tüm belde halkına eşit mesafede duracağım diyeceksin. Daha sonra da geleceksin, bir ilçe örgütünün tüm süreçlerine müdahale edeceksin ve tüm süreçleri sana göre şekillenecek. İlin oluşumuna müdahale edeceksin, genel merkezin oluşumuna müdahale edeceksin, milletvekilini belirleyeceksin, parti meclisi üyesini belirleyeceksin, belediye meclis üyesini belirleyeceksin. Daha sonra da parti kurallarına, parti hukukuna ve parti işleyişine aykırı davrandığında ne il örgütü ne ilçe örgütü bunun hesabını soramayacak. TÜZÜK'te çok açık. İlçe belediye başkanının başkanı ilçe başkanıdır. Grup başkanıdır. Grup başkan vekili belediye meclis üyeleri içerisinden seçilir. Kime bağlıdır? Belediye başkanına bağlı değildir. İlçe başkanına bağlıdır. İllerde il genel meclisi üyesi olan illerde il genel meclisi üyeleri il başkanına bağlıdır. Büyük şehirlerde Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları ve Büyükşehir Belediye Meclis üyelerinin tamamının bağlı olduğu il başkanıdır. Yani il başkanı Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan randevu istemek için kapısında beklemez. Büyükşehir Belediye Başkanı il başkanının uygun olduğu zaman da il başkanıyla görüşür. Şimdi bunu gerçekleştirmezsek, bunu hayata geçirmezsek, bu örgütü ayağa kaldırmazsak, TÜZÜK'e ne yazarsak yazalım bunların hiçbirinin gerçekleşmesi mümkün olmaz. O zaman siz Dünyanın ya da ülkenin en demokrat kişisini partinin genel başkanı yapın, hiçbir anlam ifade etmez. Çünkü o koltuklar bir müddet sonra vazgeçilemez hale gelir. Vazgeçilemez hale geldikten sonra hata üstüne hata, yanlış üstüne yanlış yapmaya başlar. Etrafındaki bir avuç insan da onun yanlışını anlatmaktan imtina eder. Çünkü tek seçici odur. Delege sistemi kaldırılması lazım. Belediye başkanları, milletvekilleri %5 kontenjan hariç tamamı üyenin katılımıyla ön seçimli olması lazım. Bu ön seçim hakim denetiminde olması gerekir. Eğer hakim denetiminde olmuyorsa olmaz. Bakın sığındığımız nokta şudur. Siyasi partiler yasası buna cevaz vermiyor. Doğru. Siyasi partiler yasası diyor ki ilçe kongreleri 400 kişiyle yapılır. İl kongreleri 600 kişiyle yapılır. Siz bundan daha fazla sayıyla il kongresi ve ilçe kongresi yapamazsınız. Siyasi partiler yasası değişmesi için mücadele ettik mi? Ettik kağıt üzerinde. Güçlü bir mücadele yürütmedik. 12 Eylül yasalarıyla mücadele etmediğimiz gibi bununla ilgili de mücadele yürütmedik. O zaman bir yol var. Ben daha önce birçok arkadaşınız bilir, Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nde örgütlenmeden sorumlu genel başkan yardımcılığı yaptım 6 yıl. Biz orada şunu yapıyorduk. Siyasi parti yasası buna izin vermiyordu. Bir gün önce konferans yapıyorduk. Bir gün sonra kongre, konferansta alınan kararları onaylayan noter görevi görüyordu. Eğer siyasi partiler yasası buna cevaz vermiyorsa o zaman Cumhuriyet Halk Partisi olarak yapacağınız işlem şudur. Üyenin tamamının katıldığı seçimleri yaparsınız bir gün önce, bir gün sonra resmi olarak toplanan kongre sadece noter görevi görür. Ama siz tüzüğünüze bu anlayışı yazarsınız. Bunun önünde bir engel yok. Uygulamada hakim kongreler sizin seçimlerinize katılmayabilir ama hakim denetiminde yapılacak bir ön seçim bu partinin önünü de açacaktır. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında 36. ve 37. kurultayda hepimizin katıldığı oy birliğiyle bir karar aldık. Hem 36. kurultayda hem 37. kurultayda. Bu karar şuydu: Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırma görevi üstlendik. Cumhuriyet demokrasiyle taçlanmadı. Şimdi Cumhuriyete saldırı had safhada devam ediyor. O zaman 38. kurultayın olmazsa olmazı Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmaktır. Bunun yolu da laik ve bilimsel bir eğitime sahip çıkarak olur. Laik ve bilimsel bir eğitim yoksa Cumhuriyet demokrasiyle taçlanmaz.
Ben önümüzdeki sürecin 38. kurultayın ve kurultaydan sonra yapılacak tüzük kurultayının kimin seçileceğinden daha kıymetli ve daha önemli olduğunu düşünüyorum. Burada arkadaşlarımızın konu başlığının kimin seçileceğine değil de nasıl bir tüzük, nasıl bir örgütlenme modeli, nasıl bir çalışma tarzı ve mücadele anlayışını tartışmaya açmalarından dolayı iktidar hareketini kutluyorum. Yani önlerine koydukları iş iktidar. İktidar olabilmek için örgüt olmak gerekiyor. Örgüt olabilmek için demokratik bir tüzüğe sahip olmamız gerekiyor. Demokratik bir tüzüğü işletebilmek için de politik bir programa ihtiyacımız var. Bunların tümünü yapma, hayata geçirme ve gelecek kuşaklara teslim etme iradesi bu toplulukta vardır. Yolumuz açık olsun, mücadelemiz başarıyla dolu olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Hocam bir şey unuttum.